Şehrin Sesi programı olarak Ankara'da bulunan Yetimler Gülsün Diye Derneği'ne konuk olduk. Yanımızda Hasibe Tümer var. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Hasibe Tümer ben, Yetimler Gülsün Diye Derneğimizin kurucu başkanıyım. İşletme Fakültesi mezunuyum. Yüksek lisansım işletme üzerine, e, doktorumu da siyaset bilimi üzerine tamamladım. Yıllardır, on sekiz yıldır yaklaşık e, işten arta kalan vakitlerimi sosyal sorumluluk projelerinde geçirirken son beş yıldır e, dernek benim için ek iş değil, tek iş oldu. beş yıldır buradayız.
Hasibe Hanım, derneğinizin kuruluş aşamasından bahseder misiniz?
E, derneğimiz beşinci yılımız, şu an beşinci yılımızın içindeyiz. beş yıldır da aynı yerdeyiz. E, bu bölgeyi seçme nedenimiz de mülteci ailelerin yoğun olduğu bir bölge, Mamak bölgesi şu an. E, hepimize emanet olan yetim çocuklarımıza ve onların ailelerine, artı gerçek ihtiyaç sahiplerine birinci elden bağışlarımızı ulaştırmak da amacımız.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkürler.